Fransa'da 2025'te aile birleşimi için şartlar zorlaşıyor. Fransa'da 2025'te göç politikaları sıkılaşıyor. Aile birleşimi ve sosyal yardımlara erişim zorlaşıyor. Yasa dışı göçmenlere yönelik de yeni kurallar geliyor. Fransa'da yabancı uyrukluların aile birleşimi ve sosyal yardımlara erişim süreçlerini etkileyen göç politikalarında önemli değişiklikler 2025 yılında yürürlüğe girecek. Yeni düzenlemeler göçmenlerin yaşam koşullarını ve sosyal haklara erişimini zorlaştıracak adımları içeriyor. Aile birleşimi daha sıkı şartlara bağlanıyor. Yasal olarak Fransa'da ikamet eden göçmenlerin ailelerini yanlarına getirmesine olanak tanıyan aile birleşimi prosedürleri 2025 itibariyle daha katı koşullara bağlanacak. Mevcut durumda gelir ve konut şartlarına dayanan bu süreç yeni düzenlemelerle daha karmaşık hale gelecek. Yetkililer bu adımın mevcut göçmenlerin entegrasyonunu teşvik etmeyi amaçladığını savunurken insan hakları savunucuları ve göçmen dernekleri bu duruma tepki gösterdi. Sosyal yardımlar kısıtlanıyor. Sosyal yardımlara erişim de 2025'te daha zorlu hale gelecek. Aile yardımları ve devlet tıbbi yardımı AME gibi desteklerden yararlanmak için en az 2 yıl boyunca düzenli ikamet şartı getirilecek.